Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kahvaltı tadımlayacağız. Manisa'nın Sarıgöl ilçesindeyiz. Dallas mevkinde belediyenin güzel bir tesisindeyiz arkadaşlar. Birazdan kahvaltı yapacağız. Kahvaltılarımızı söyledik. Birazdan masaya gelecek. Tamamen Sarıgöl manzarasıyla, bağ manzarasıyla dolu bir yer arkadaşlar burası. Tepe bir yerde zaten bol oksijen, çam ormanlarının içinde. Çocuklar için şu arkamda gördüğünüz oyun alanı var. Yukarıda kahvaltı ve farklı bir şeyler içebileceğiniz kafeterya türü yer var. Birazdan çıkacağız. Kahvaltıda nasıl, fiyatlar nasıl hepsine bakacağız. Farklı yerlere göre fiyat kıyaslaması yapacağız. Lezzet kıyaslaması yapacağız. Kahvaltının içeriğine bakacağız. Derseniz yavaş yavaş içeriye doğru gidelim. Ama gitmeden önce çocuk oyun alanı nasılmış ona bakalım. Evet, böyle bir çocuk oyun alanı var arkadaşlar. Salıncaktan kaydıraklara çok güzel bir yer. Her şey düşünülmüş burada. Merhaba. Nasılsınız?
İyiyiz.
Salıncak mı biniyorsunuz?
Evet.
İyi bakalım. Hadi kahvaltımız gelmiştir. İsterseniz gidelim içeriye.
Hayır.
Tamam, biraz salla sen kardeşini, sonra gidelim. Hadi bakalım.
Ben de sallanacağım.
Tamam. Dilerseniz kahvaltı alanına doğru gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an giriş alanındayız. Yeteri kadar araç park yeri mevcut. Sarıgöl Belediyesi'ni görüyorsunuz burada. Girişi falan gayet güzel, hoş. Beni bekleyin. Nereye gidiyorsunuz şimdi? Kahvaltıya mı?
Evet.
Hadi bakalım. Güzel bir çift açılır kapı yapılmış. Hadi o zaman.
Ne yapıyor? Ya otur. Otur otur.
Evet arkadaşlar, menü gerçekten zengin. Hem simit hem ekmek. Bunun yanında işte yeşillik, biber, salatalık, domates, salça, tereyağı, reçel, peynir çeşitleri. Onun yanında tereyağlı bal, zeytin çeşitleri, patates, sigara böreği, çikolata, sosis, salam da vardı. Salamı bitirdi hemen çocuklar. Sucuklu yumurta gibi ekstra olabilecek kahvaltı ürünleri de her şey dahil. Yani serpme kahvaltının içine dahil arkadaşlar. Bir termosta çayımız gelecek birazdan. O zaman afiyet olsun. Fiyatına da en son bakacağız.